Kokuyor Resul kızı Fatıma, doyulmuyor adına yalvarıyor. Allah'a dayanılmaz hep sana. Ne olur gel artık evladım de artık, ne olur gel artık evladım de artık, takatım kalmadı, sar artık bağrına. Resul kızı Fatıma doyulmuyor adına yalvarıyor. Allah'a dayanılmaz hep sana.
Evet hala, anlat bakayım nasıl yapılıyor tarifini bir.
Bir kendini tanıt ondan sonra.
Hayırlı günler. Ben Birdal Tüfekçi, 72 doğumluyum. Alaca, Çorum Alaca Sarısüleyman köyünden. Şimdi köyümüzün geleneksel yemeği olan keşkeğimizi tanıtacağım. Öncelikle buğday, yarma dediğimiz buğdaydan keşkek yapıyoruz. Soğu taşında dövülür. Ve şimdi her şey makinayla olduğu için şimdi hep makinayla oluyor. Yarmamızı onunla yaparız. Öncelikle yarmamızı haşlarız. Daha sonra onu geri süzeriz. Yarmamızı büyük kazanlarımızda yağını dibine eder. Soğanını, yağını, öncelikle tereyağının olması lazım. Kemik suyunun bol olması lazım lezzetini vermesi için. Daha sonra soğanıyla yağını şey yapıp içine yarmamızı koyarız. Bu pişer pişer en azı 6 ve 8 saat içinde olması lazım keşkeğimizin. Yani lezzetini vermek için öyle olması gerekiyor. Daha sonra pişirir, indiririz ve onu bir 2 saat bir ağzını açmadan dinlendiririz. Daha sonra ağzını açıp şey yaptığımız zaman güdül deriz biz. Güdüllemeye alırız ve karabiberini koyarız içine, karabiberiyle tatlandırır.
Bir 3 saatte dövmesini yapmamız gerekiyor. Biraz kapatıp ağzını biraz açarız, döveriz. Güdülle. Güdülley güdülley onun özünü iyice özleştirir, o yarmamızı iyice ezeriz. Ve keşkeğimizin yahnisi olur. Yahnisinde etimizi güzelce kavururuz. Ve onun biz murdu deriz. Suyunu süzeriz etin. Daha sonra üstüne biraz sıcak su koyup onun murdunu süzeriz. Daha sonra yağ ile tekrardan kavururuz iyice. Onu lezzetlendirmek için suyunu koyarız kaynatıp. Salçasını, pul biberini, tuzunu eksiksizce onları yaparız yahni olarak. Bir 3 veya 4 saat şeyde yahnimizin pişmesi gerekir. Böyle az şekilde pişerse lezzetini veremeyiz. Keşkeğimiz ve daha sonra keşkeğimizle birlikte yahnimizi de yaparız. Bu kadar şeyimiz.
Teşekkür ediyoruz ablacığım.
Bir de pilavımı anlattım.
Dur.
Dede pilavı diye yere başla da.
Evet, dede pilavını nasıl yapıyorum bir tarifini.
Sen müdahale etme.
Bu da köyümüzün geleneksel yemeği olarak yağmur duasının, özellikle yağmur duamızda yemeğimiz olan dede pilavı deriz. Dede pilavımızın öncelikle etini kaynatırız. Kemikli eti olacak. Kaynatırız iyice, onu çıkartıp et kemiklerini içinden soğutup onu ayrıca bir şey yaparız. Suyunu da dinlendirip süzeriz yüzünü. Onun şeyiyle de bulgur pilavı yaparız. Dede pilavı dediğimiz bulgur pilavı. Onun yağını dibine yaparız tekrardan. Onun içine soğan falan katılmaz. Sadece bulgurunu, yağını, tereyağı, özellikle de tereyağımızın köyde olmazsa olmazlarından tereyağımızı bolca koyarız. Sıvı yağ kesinlikle katılmaz onun içine. Onu iyice eritip güzelce bulgurunu da içine koyarız. Bulguru iyice karıştırı karıştırı güzelce o yağ kavurur hale getiririz. Daha sonra da o süzmüş olduğumuz kemik suyunu içine katarız. Bir saat piştikten sonra kemik suyuyla pilavımız, onun içine de o kemiklerin etini bölüp bölüp parçalayıp şey yaptığımız bir lokmalık lokmalık olan etlerimizi içine koyarız. İyice pişirir ve 2 saat ağzını açmadan da dinlendirilir. Daha sonra servis yaparız. Bu kadar.
Tamam, o şeyleri söyle.
Etimizde. Buradan kardeşim Faruk'a da Almanya'da inşallah beni izlersin kardeşim. Sana selamlarımı gönderiyorum ailenle. Sizi kocamanca öpüyorum. Hepinize de selam ve saygılar. Orada olan bütün akrabalarıma hepsine de selam ve saygı iletiyorum.
Herkese teşekkürler.
Burası köyün en zirve yeri. Neresi oluyor?
Evet, burası Seyrantepe.
Seyrantepe.
Evet, Seyrantepe. Köyün en güzel yeri. Ağaçlandırmamız 2099 depreminde getirdik bu ağaçları. O zaman dikmiştik. Çok da güzel oldu. İnşallah misir alanı olur ileride. Bu gördüğümüz alanda da badem ağaçlarımız var. Yaklaşık 30 bin tane badem ağacımız var. Bu tepenin özelliği de düğünlerde özellikle gelinler buraya çıkmazsa çocuk olmaz derlermiş eskiden.
Öyle bir laf var yani eskilerin.
Eskiler, evet. Ya evet. Eskilerin öyle bir lafı var. Düğünlerde de genelde buraya çıkılır işte. Burada halaylar çekilir, dua yapılır. O şekilde buranın özelliği o. Güzel de her tarafta hakim tepe. İnşallah.